Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendirelim. Aramızda takip edenler var mı bilmiyorum ama gün içerisinde BTT coin'inden neredeyse %60'lara kadar bir hareket geldi. Buradaki mumun dip noktasına baktığımızda 23 civarlarından başlayan hareket neredeyse 36 civarlarına kadar yükseldi. Ve ben de bu hareket esnasında buluttan sonraki kısmı kademeli olarak satıp kar aldım arkadaşlar. BTT coin'i bildiğiniz gibi en sonki hareketlerde aldığımız karları kaydırdığımız coin'di. Ve bu hareketle birlikte de en sonki düşüşteki zararları silip üstüne bir de kar koyduğumuzu söyleyebilirim. Şimdi bu aralar çok fazla eleştiriliyorum ve eleştirmekte haklısınız. Eğer ki burada başka altcoin'lerdeyseniz sepetleriniz ciddi manada zarar yazmış olabilirler. Fakat arkadaşlar biz burada yaptığımız analizlerde bakın IO'nun şurada yaptığı hareket olsun, VTC'nin şu bölümde yaptığı hareket olsun. Ondan sonra VRX coin'inin şu bölgelerde yaptığı hareketlerin hepsini öncesinden yakaladık. Ve buralardan da güzel karlar almıştık. En son karları kaydırdığımız coin de BTT coin'iydi. BTT de en sonki bu hareketiyle birlikte güzel bir kar imkanı tanıdı. Son zamanlarda piyasa düşüyor olsa da ben kendi sepetime baktığım zaman benim için bu son bir hafta arkadaşlar en çok kar ettiğim haftalardan biriydi diyebilirim. Bu sefer BTT coin'inden aldığım karları sepetime eşit oranda dağıttım diyebilirim. Çoğunluğunu VTC coin'ine dağıttım. Çünkü onda en sonki satışla birlikte çoğunluğunu satmıştım arkadaşlar. Şu anda BTT coin'i bu hareketi yaptığı esnada piyasa düşüşte olduğundan dolayı sattıktan sonra tüm coin'leri ucuz gördüğümden dolayı arkadaşlar eşit bir dağıtım yaptığımı söyleyebilirim. Gene nakitte beklemiyorum yani arkadaşlar. Şimdi buradan Bitcoin'e geçeceğim. Bitcoin'le alakalı düşüncelerim nedir? Bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de özellikle günlükte kırılımın geldiği nokta bulutun alt noktası olan 52.000 dolarlar civarı. Bildiğiniz gibi bir enstrümanda kırılım geldikten sonra her zaman kırılım yaptığı noktaya tekrardan dönüp retest yapma ihtimali vardır. Ve eğer ki kırılım yaptığı noktaya tekrardan döndüğünde buradan bir daha satışıyorsa işte bu düşüş onaylı bir düşüş haline gelir. Şahsen benim düşüncem Bitcoin'de tekrardan 52.000 dolarların görülmesi ve Bitcoin tekrardan 52.000 dolarları görürse ve sen bu hareketin de bir retest olduğunu düşünüyorsan, yani piyasadaki düşüşlerin devam edeceğini düşünüyorsan 52.000 dolarlar civarında satman lazım.
Ve piyasada böyle düşünen de ciddi bir kitle olduğunu düşündüğümden dolayı arkadaşlar 52.000 dolarlar yukarı yönlü hareketlerde karşımıza ciddi bir direnç olarak çıkacaktır. Buradan Bitcoin'in saatliklerine geçtiğimiz zaman da şu anda ufaktan 52.000'lerin yolunun yapıldığını söyleyebiliriz. Bakın bir saatlikte şu anda burada ikili dip görüyorsunuz arkadaşlar. Ve buradaki ikili dibin boyun kısmı da bir saatlikte bulutun üst noktasına denk geliyor. Bulutun üst noktası da ortalama olarak 49.500'ler civarı. Boyun kırılımı geldikten sonra derinliği alıp yukarıya koyduğumuzda da bizi bakın buradaki yeşil mumların olduğu seviye olan ortalama olarak 52-53 bin dolarlar civarına kadar taşıdığını göreceksiniz. Bitcoin'de şu anda kısa vadede arkadaşlar bir saatlikteki buradaki boyun noktası, iki de kırılımın geldiği nokta olan ve derinliği alıp yukarıya koyduğumuzda da hedef seviye olan 52.000 dolarlar olacaktır diye düşünmekteyim. Bunları Bitcoin'de yakından takip edebilirsiniz. Onun dışında Bitcoin'de gelen son 2 günlük kapanışa baktığımız zaman da buradaki mumların görüntüsü bence fena değil. Aynı şekilde Ethereum'a geçtiğimiz zaman da burada son 3 gündür gelen mumların oldukça güzel kapanışlarla aşağıya doğru oldukça iğneli şekilde geldiğini görüyorsunuz. Buradaki görüntü de fena değil arkadaşlar. Tabii ki de piyasaya yön veren coin Bitcoin olduğundan dolayı burada 52.000 dolar hareketi geldiğinde altcoin'lerde kar marjı biraz daha yüksek olacaktır. Piyasaya yön veren coin Bitcoin olduğundan dolayı da arkadaşlar Bitcoin'i yakından takip etmek biraz daha önemli. Onun dışında buradan dominans verisine geçtiğimiz zaman en son gelen harekete baktığımızda arkadaşlar bir yükselen tepe yapamadık ve şu anda tekrardan buradaki en dip nokta olan 41.20'lerin altına sarktığını görüyorsunuz. Şimdi burada en son gelen harekette yükselen tepe yapamaması dominans adına sevindirici bir durum. Ve buradan başlayan harekette alçalan dip yaparsak o zaman çok daha güzel olacak. Fakat diyelim ki alçalan tepe yapıp yükselen dip yaparsak ne olur? O zaman muhtemelen dominansın arkadaşlar bir daralıma gittiğine şahit oluruz. İşte o zaman da daralımın sonu takip edilebilir. Düşüncelerimi net bir şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Çok fazla lafı gevelemiyorum. Burada arkadaşlar gerçekten ben sizlere kendi yaptığım şeyleri söylüyorum. Kendim yapmadığım şeylerin hiçbirinden bahsetmiyorum. Ve son zamanlarda da bu düşüşlerden dolayı eleştirilmekteyim. Eleştirilmekte bir sıkıntı yok. Ama ben kendi sepetime baktığım zaman bu son bir hafta gerçekten benim için en karlı haftalardan biriydi. Ve bunu da nakite geçmeyerek yaptık. Sadece coin'den coin'e geçerek yaptık arkadaşlar. Videoların hepsi kanalda duruyor. Bu zamana kadar hiçbir videoyu kaldırmadım. Kanalı açtığımdan beri hiçbir videoyu kaldırmadım. Her şeyi bileceğim diye de bir iddiam yok. Ben de sizler gibi bir insanım. Fakat arkadaşlar bu son bir haftada konuştuğumuz 4 coin'de neler oldu, nerelerde aldık, nerelerde sattık.
Hangi coin'e geçtik? Sonrasında o coin ne yaptı? Bunlara bir bakın derim. Ben şu anda piyasada bunları takip ediyorum. Bunları izliyorum arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.